Arkadaşlar merhaba. Bugün iki bin yirmi iki K P S S için on ay kala neler yapmalıyız? Bunun gibi bilgiler vereceğim. Ben hangi kaynaklar kullanıyorum? Benim gibi mühendisler ne yapmalı? Bunlardan bahsedeceğim size. Öncelikle şu an Eylül'ün sonundayız. Ekim, Ekim ayı yazalım şu başa. Ekim ayındayız. Yani Ekim ayını daha başlamadı. Öncelikle bir tane kalem alalım. Kırmızı. Şimdi o, e, sınava on ay var. Benim gibiler ne yapmalı? Ben bir mühendisim ve lisans mezunuyum. Elektrik elektronik mühendisiyim. Benim gibiler ne yapmalı? Benim gibilerin e, şimdi şuraya yazalım. Matematik, matematik, Türkçe, Türkçe, tarih, vatandaşlık, vat yazayım. Şuna da coğrafya yazayım. Şimdi e, matematik bizim için bir tık kolay. Geometriyi dört soru zaten. Geometriyi saymıyorum. Geometri kalsın. yirmi altı net bizim için yeterli. Türkçeden otuz soru var. otuz sorunun e, bizim için yirmisi gene kolay. E, bizim için asıl zor olanlar tarih, vatandaşlık ve coğrafya. Bunlar bizim için zorlar. Özellikle şimdi on ayda benim için tarih, coğrafya, vatandaşlık için şunlara yedi ay, altı ay yeterli. Benim için bunlar yeterli. Diyeceksiniz ki neden? Benim için yeterliyse sizin için de yeterlidir. Benim gibi siz de sonuçta mühendissiniz ya lisans mezunusunuz. Lisans mezunları için matematik ve Türkçe, en azından lisans mezunları için bunlar daha basit. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü biz bu dersleri zaten altyapısını alacağız. Üniversite birinci sınıfta zaten Türkçe, matematik görüyorsun. Matematik, mat bir, mat iki görüyorsunuz. Şimdi e, matematikten yirmi altı net, Türkçeden yirmi beş net. Gerisinden de güzel netler yaparsak e, zaten seksen üstü, seksen üstü, üstü alabilirsiniz. Ben ALES sınavına girmiştim. ALES sınavının sonucunu bir sonraki videomda paylaşırım size. ALES, şuraya not alayım. ALES paylaş yazayım. Paylaş. Bir dahaki videoda bunu paylaşacağım. E, hiç çalışmadan dört beş senenin sonunda, yani ben bir sene hazırlık okudum. dört senenin sonunda, dört sene üniversitenin sonunda hiçbir şey yapmadan ALES'e girdim ve kaç puan aldığımı size söyleyeceğim. Bu gayet açık. Şimdi hangi sırayla çalışılmalı? E, ben öncelikle benim için, kendim için söylüyorum. Siz de eğer şey yap, e, kendiniz kabul ederseniz siz de çalışabilirsiniz. Benim için öncelikle şu an matematik tekrarlarını yapıyorum. Tekrarlı bir şekilde. Buraya tekrar yazayım. Şu an tekrar yapılıyor abi. Matematikten tekrar yapıyoruz. Çünkü zaten bir şeyler biliyoruz. Ee, benim için geometriye çalışılmalı. Ama dört soru benim için önemli değil. Üçgenlere çalışsam benim için bir ya iki net oradan yeterli. Üçgenler, geometri için üçgenler. Şuraya not alayım. Geometri için üçgen çalış. Üçgen.
Geometri için üçgenlere bakmak, üçgenlerdir, açıortaydır, kenarortaydır. Bunlara bakmak bizim için yeterli olabilir. Türkçe'de zaten konu az. Türkçe için, Türkçenin kodu abi Türkçe'de, Türkçe'de yapacağınız şey belli. E, haftada, haftada üç dört gün, üç dört gün abi yirmi paragraf çözeceksiniz. yirmi paragraf. Abi yirmi paragraf sizi gayet de yirmi beş net, otuz net arasına çıkartır. otuz net yapamazsınız da yirmi beş yirmi sekiz net arasına çıkartır. Günde üç dört gün paragraf, yirmi paragraf çözmek. Ee, geri kalan haftada iki, bir iki gün, haftada iki günse, haftada iki günse, haftada iki gün, iki gün mantık, e, sözel mantık. Sözel mantık çalışırsanız, sözel mantık. Bu işi halledebilirsiniz. Sözel mantıkla bunu halledebilirsiniz. Şimdi hangi sırayla geldik? Türkçe matematiğe çalıştık mı abi? Tarih, coğrafya, vatandaşlık için altı yedi ay. yedi ay kala. Şu an on ay var. altı yedi ay kala bakmaya başlayabilirsiniz. Ben altı yedi ay kala e, Türkçe ve matematiğe bak, şey Türkçe'ye, şey, tarih, coğrafyaya bakacağım. Gel gelelim. Abi altı ay yedi ay kala tarih, coğrafyaya baktın mı? Şu anda da şu, şu günden itibaren, yani Ekim ayında itibaren matematik ve Türkçe'ye başladık mı? Bunlara başladıktan sonra abi gel gelelim ee, çalışma planım nasıl? Benim çalışma planımı size bir önceki videoda başlayıp açıklamıştım zaten. Bir önceki videoda bir önceki videomuzda günlük altı gün çalışma planı. Şuraya ok çizeyim. altı gün altı gün boyunca altı gün çalışma planım var abi. Hafta günde e, bir türlü kalem bulamadım. Adam gibi yazan. Şu an çok kalem denedim. Sarıyla da yazmak istemiyorum. Hah, siyahla yazayım. altı gün. Haftada altı gün mü abi? altı gün. Günde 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 üç dört saat abi. üç dört saat. Arkadaşlar doksan üstü istiyorsanız, seksen üstü istiyorsanız seksen üstü için üstü. Fakat doksan üstü isteyen, doksan üstü gerçekten oturup çalışmak isteyen yedi sekiz saat çalışmalı abi. doksan üstü istiyorsan yedi sekiz saat garanti çalışmalısın. Başka şansın yok yani. yedi sekiz saat net olarak çalışacaksın. Çalışma planınızı bu şekilde yapmanız lazım. Gel gelelim elimdeki pratik kaynaklar. Çalışma planımın daha sonrasına bakın. Çalışma planına ekstra haftada bir gün, haftada bir gün, haftada bir. Bu arada elimdeki kaynakları da örnek olarak, elimdeki kaynakları örnek olarak. Bakın lisans mezunları için ben bunu kullanıyorum. Bilmiyorum, siz belki başka bir şey kullanırsınız. Bakın ben çözmeye başladım. Şu an yedinci denemedeyim. iki bin on altıdan kalma, eski yeni fark etmez. Zaten çok fazla değişmiyor. iki bin on altıdan kalma beyaz kalemin, beyaz kalem markasının e, lisans mezunları için K P S S çözümlü denemesi. Bakın buradaki önemli detay ne? Pratik kaynakların en büyük detayı, şuraya çizeyim. Çözümlü olacak. Çözümlü.
Bakın en büyük detay bu, çözümlü. Çünkü neden? Biz zaten bazı şeyleri unutmuşuz. Fakat bunların çözümleri olduğu zaman bizim için çok daha pratik. Bakın arkasında çözümleri adam anlatmış. Bir sorunun çözümünü sen buradan bakarak çok net bir şekilde anlayabilirsin. Bunlar gayet bizim için kolaylık. Bu önemli. Bir kere pratik kaynaklarda en önemli şey deneme olacak abi. Deneme haftada bir, haftada bir, iki deneme çözeceksiniz. Çünkü neden? Benim gibi olanlar için. Benim gibi olanlar için hızımız yavaş. Abi dört senedir girmemişiz biz sınava. dört senedir yok. dört senedir sınav. Bak şimdi dört senedir sınav yok. Yok. Ne Ö S Y M'nin bir sınavına girmişiz. Ne Y D S'ye girmişiz. Ne bir şeye girmişiz abi. Yok. dört senedir benim gibi olanlar net olarak deneme çözmeli. Çünkü hızımız yok. Ben ilk girdiğim deneme sınavı, sınavında soruları bitiremedim. Yarısına kadar geldim. altmış soru çözdüm. altmış soru. Şu anki hızım doksan soru. Şu anki hızım doksan sorudan gidiyorum. Bakın. Yani bu çalışarak yapılabilecek bir şey. Her deneme çözmek herkesi hızlandırır. Tek amacımız bu. Bizim gibiler için. Önemli olan konumuz bu. Daha sonrasında şu an hangi şeyi kullanıyorum? Gene yine iki bin on altı, iki bin on altının P G M Akademi. P G M Akademi. Size e, bir şey daha. Gidip iki bin yirmi iki diye satılan o sıfır, iki yüz lira, üç yüz lira olan şeyleri almayın. Abi gerek yok. Gidin alın. E, bazı sitelerde ikinci el siteleri var biliyorsunuz. Herkes satıyor orada. İkinci el sitelerine girin. Artık orada kargo imkanı falan da var. Bu şekilde alabilirsiniz abi. Bakın. Çözmeye başladım. Tarih. Bakın tarih çözümlü. Bu da çözümlü. Bakın yine önemli detay. Çözümlü. Bu da çözümlü. Bakın. Tarihten soru çözmüşüm. Arkasında bakın. Bilgi gibi. Abi direkt kitap. Tarih, konu anlatımlı gibi ya. Oturup çözümlerini vermiş abi. Bu sana büyük bir şey. Her yanlışından bir şey öğrenebilirsin. Her yanlışından bir şey öğreneceksin. Bu önemli detay abi. iki bin iki bin yirmi K P S S kazanmak için kazanmak için abi. Kazanmak mak için. Bu kağıdı alın abi. Masanızın önüne koyun. Bunlar sizin kesinlikle formülünüz. Bu formülle inşallah hepimiz kazanacağız. Bu şekilde size bir şeylerden bahsetmeye çalıştım. iki bin yirmi ikide K P S S'de neler yapmak, neler yapmamak lazım. Bunları size söyledim. Ee, en önemli kaynaklar, tekrar altını çiziyorum. Şu denemelerden alın abi. Deneme olacak. Sizi deneme hızlandırır. Deneme size her şeyi öğretir. Soru çözmek her şeyi öğretir. Bunlardan size e, küçük noktalardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah hepiniz güzel şeyler e, istiyorsunuzdur. İstediğiniz yerleri kazanırsınız. Bu bir süreç. on ay, on ay kaldı bakın, on ay. on ay başlamak için gayet yeterli. Yeterli. iki senede çalışsanız, on ayda çalışsanız İlla ki farklar olacak ama on ay çalışmak herkes için yeterli. Kısa şeylerle bu şekilde on ayda her şeyi bitirebiliriz. Formülü açıkladık abi. altı gün, günde üç dört saat, seksen üstü istiyorsan, doksan üstü istiyorsan yedi sekiz saat abi. yedi sekiz saat. doksan üstü istiyorsan, bu senin atanmak istiyorsan sabah sekiz akşam beş değil ama gene o, o saatlere yakın bir şekilde çalışacaksın.
Dediğim gibi tekrar önemli bir detay çözümlü. Bütün kitaplar çözümlü olacak. Hepsi çözümlü olacak. Çünkü neden? Bir soruyu çözdünüz. Cevabını bilmiyorsunuz. Bu olmaz. Yani bu şekilde yapamazsınız. Çözümlü olacak. Tek önemli detayımız bu. Kitaplardaki en büyük önemli detay bu. Herkese teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.